Evet arkadaşlar, arabamızın içindeyiz. Dünkü çalışmanın sonucunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar tamir ettiğimiz güneşlik. Bu da diğer taraf, en son yaptığımız bu. Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık dört ay önce sarkan araba güneşliği hakkında bir video çekmiştim. Devamını getiremedim. O süre zarfında e, bazı çalışmalar yaptım ve daha güzel bir çözüme ulaştım diyebilirim. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Merak eden birkaç arkadaş daha vardı. Hem onlar için fikir olmuş olur. E, bu arada dört ayda bin kadar bir izleme aldık. Yani genelde aranıyor. Merak ediliyor böyle bir çalışma. O yüzden ikincisini çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, biz bunu öncelikle biz böyle bir şeye niye kalkıştık onu anlatalım. Şimdi ben arabamı aldım. E, aldıktan bir iki ay sonra benim güneşliğim sarktı. Yani takılı durmuyordu. İnternette araştırmalar yaptım. Bazı arkadaşlar şu kısmı bir mıknatıs, üstte bir demir parça koyup böyle tutturuyorlardı ama bu araba hareket ederken böyle böyle sallanmasına sebep olacaktı. O yüzden inceledim. Artık ben umudumu kesmiştim. Yani en azından umudumu kestiğim için bir sökeyim bakayım, belki yapabileceğim bir şey vardır diye düşündüm. Ee, çünkü neden peki bunu yapmak istiyoruz? Tamir etmek istiyoruz. Bunu yapmamızın nedeni şu anda yeni kurlarla beraber şu videoyu çektiğim anda bunun orijinali bir tanesi de var, orijinal olduğunu söylüyor. Oradaki fiyatı, bir tanesinin fiyatı bin yedi yüz lira arkadaşlar. Benim iki tanesi de bozuk. Şimdi aradaki fiyatı siz hesaplayın. Yani sadece bir güneşlik paneline ne kadar bu kadar çok para istiyorlar bilmiyorum. Bazı arabalarınki uygun, ucuz. iki yüz elli T L, üç yüz T L olanlar var. O fiyatlarda olsa elbette ki alınabilir. Ha, Kia Sportage iki bin sekiz model bir aracım. iki bin beş ile iki bin on model arası genelde aynı güneşlik diye biliyorum arkadaşlar. Daha detaylı araştırma yapabilirsiniz.
Birinci yöntem bu, pahalıydı. İkinci bir alternatif araştırdım. AliExpress üzerinden buldum. AliExpress üzerinden hemen hemen iki tanesi bin üç yüz bin dört yüz liraya falan temin edilebiliyor. Fakat ondaki malzeme kumaş değil. Naylon, flexi bir malzemeyle kenarları preslenmiş ve şu ön yüzeyinde, şu bölgelerde Çince yazılar var. Biraz bana imitasyon geldi, hoşuma gitmedi ama alternatif, ikinci bir alternatif olarak ön planda bulundurdum. Üçüncü bir alternatif ise çıkma. Bunun çıkma olarak Ankara'daki parçacılardan temin edebilirsiniz. Denk gelirse tabii ki. Ben aradım, dört beş yer aradım ve bulamadım. Böyle olunca artık umudumu kestim. Ya orijinalini alacaktım veya Çin üzerinden sipariş edecektim. Zaten umudumu kestiğim için dedim ben bunu bir bakayım, açayım. Şimdi arkadaşlar ben bunu tamir ettim. Nasıl tamir ettim? Onu da anlatacağım. Tabii bu videonun devamında bu deriyi kullan, kendi kılıfını kullanmayacağım. Buraya bir deri dik, aynı tonda bir deri buldum. Onu kullanacağım ve sizlere orijinal deri, yani orijinal deri kullanmadan, eğer kılıfınız temizse, benimki kirliydi, kötüydü. Temizse bunu nasıl tamir edeceğinizi ve nasıl dikeceğinizi daha çok fazla yara açmadan size onu anlatacağım. İlk aşama şu. Arkadaşlar, bu güneşliği ben denemek için her tarafını açtım, incelemek için açtım. Yani buraya kadar açtım. Halihazırda çünkü bilmiyordum nasıl bir işlem yapabileceğimi. Eğer siz tamir etmeye niyetiniz varsa burayı söktükten sonra kesinlikle şu taraflarda, şu bölgelerde işiniz yok. Buraları hiç kesinlikle sökmeyin. Sadece size lazım olacak kısım şu kadar. Şu kadar bir kısım. Şöyle iki parmakla göstereyim. Yani şuraya kadar ufak bir kesik atarsanız ve şu, şu, şu bölgede güzel bir şekilde dikerseniz hiçbir şekilde sırıtmayacaktır ve daha pratik bir şekilde işinizi çözecektir, çözeceksiniz. Şimdi ilk videoyu izleyenler bilir. İlk videoda şu aradaki parçayı çıkartıp kırılan parçayı Japonla yapıştırmaya denedim. Evet denedim, oldu. Fakat oradaki malzeme tamamen eskidiği için ve yıprandığı için Japon çok fazla iş görmedi ve tekrar sarktı. Onun yerine düşündüm ne yapabiliriz diye. Şimdi arkadaşlar şurada gördünüz değil mi telleri? Şöyle göstereyim. Şurada teller var. Bunun şu bölgesinde şurada gördüğünüz şu plastik, gri renkli plastik var ya, şu telli olan bölge. Bu plastik bölge buraya kadar devam ediyordu. Ben bunu üstten kestim ve bunun altında şöyle görüyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Şu kabloların parmaklarımdan zor görünüyor ama şöyle şu kabloların geçtiği arada bir boşluk var. Bu kestiğim yerden alttaki boşluğu şuradaki tellerle sıkarak ben şunu sabitledim arkadaşlar. Şu şu anda gördüğünüz gibi taş gibi duruyor. Yani önceden aşağı doğru sarkardı. Şuradan tutuyorum ve sarkmıyor. Yani bu artık çok sağlam bir şekilde oldu ve sorun olmuyor. Yani siz de eğer yapmak istiyorsanız, yok ben yaparım, yani bin yedi yüz lira vermek istemiyorum diyorsanız, dediğim gibi şuralarda hiç işiniz yok. Buraları açmıyorsunuz. Sadece şu bitiminin olduğu yeri açıp hemen hemen şu kadar, yani şu kadar bir yer yırtıyorsunuz. Zaten kumaş elastik bir kumaş. Yani az açsanız biraz şu gördüğünüz gibi bakın. Şuradan tuttuğumu varsayayım. Şöyle şey, oynuyor, esniyor. Şu kadar bölgede dikseniz sırıtmayacaktır. Güzel bir şekilde ince bir dikiş atarsanız hiç aynı renkte hiç sorun olmayacaktır. Ve bu yöntem yapıştırma yönteminden daha sağlam oldu. Evet, uydurma gibi duruyor. Telle bağladık ama dediğim gibi tekrar anlatıyorum. Şuradaki plastiği kesiyoruz. Altından telle burayı sıkı bir şekilde sarıyoruz ve elimizle kontrol ediyoruz. Eğer bu bu ilki kaymıyorsa zaten kaymayacaktır. Yerinde duracaktır. Şimdi özet geçtim arkadaşlar. Yani siz benimkinin eski olduğu için ben tekrar e, döşeme değiştireceğim. Şimdi bu saatten sonra döşemeyi de değiştirmek isteyen arkadaşlar izlemeye devam edebilir. Şimdi ben döşemeye deri yaptım. Bir öncekini yapmıştım. Bu da birkaç tane tabi malzeme telef ettim. Size düzgün bir video çekmek için şu anda ikinci aşamadayım ve ikinci güneşli, hatta bu sağ tarafını güneşini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl yaparız? Elimde bu malzeme var benim. Ama burası bozuldu ve ben de bunun derisini değiştirmek istiyorum. Veya kumaşım eskidi. Benim buram sağlam. Ben deriyi değiştirmek istiyorum. Ne yapmam lazım? O aşamadan devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi aynayı bir şekilde çıkartacağız. Çekiyorsunuz ve çıkıyor. Yani kırılmadı. Kırılmayacak. Şimdi bu bölgeler genelde orijinalinde yapıştırmalı. Yapıştırma olduğu için burayı falçata yardımıyla ufak bir şekilde açıyoruz. Ki zaten bu kumaşı kullanmayacaksınız. Hunharca kesebilirsiniz. Ben sadece size belki hem burayı kesip hem için tamir etmeye çalışanlar olup hem de nasıl dikeriz diyenler için yavaş yavaş anlatacağım. Şöyle güzel bir şekilde kesiyoruz.
Ufak bir açıldıktan sonra zaten kendisi de geliyor arkadaşlar. Açılıyor. Tabii bunu açtıktan sonra şu kısmı biraz daha detaylı çekebilirsem göründüğü kadar size göstereceğim. Ee, bunu tamir ederkenki kısmı çekmeyi unuttum. Zamanım olmadı ama anlaşıldığı üzere basit. Üzerindeki o parçanın yarısını kesiyorsunuz ve şu yekpare olan kabloyu sıkıyorsunuz. Sorun düzeliyor. Şöyle şuraya yapışkan olan yere ayırdıktan sonra bu şekil sıyırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ana itibariyle malzemenin yapısı şöyle köpükten oluşturulmuş bir malzeme. İşte ilk başta siz kestiğiniz için şurası aynı şu şekil kapalı olmuş olacak. Siz buraya yarıyorsunuz. Şu iki plastiği ayırıyorsunuz ve şu arayı dediğim gibi dikişin sadece bu kısmını alarak şu aradan açarak şöyle tek şöyle göstereyim. İç kısmı görüyor. Bakın gördüğünüz gibi kabloların girdiği yere bakın. Bakın oradaki alttaki boşluk görünüyor. O boşluktan şu üste gelen ana şunun kolu diyelim ben. Taşıma kolunun olduğu yere güzel bir şekilde çelik telle kabloyla sıkıyoruz arkadaşlar. Hani bir bakın, çok da sıkmayan, yani hareket edecek şekilde olsun. Yani şuradan şöyle tuttuğunuz zaman aşağıya sarkmıyorsa bu işlem tamam olmuştur demektir. Şimdi tekrar yapısını gösterdikten sonra sizlere bu saatten sonra tamir etme kısmını anlattım. Şimdi bu saatten sonra deri kaplamaya, yani orijinal deforme olmuş döşemeyi değiştirmek için ne yapabiliriz? O kısmı anlatıyorum.